Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gaffar Okkan. Diyarbakırlıların bana taktığı Gaffar Baba ismiyle bilinirim. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli ikide Sakarya Hendek'te doğdum. Fakat en güzel yıllarımı İl Emniyet Müdürlüğü yaptığım Diyarbakır'da geçirdim diyebilirim. Bana Gaffar Baba dediler. Öncelikle Diyarbakır'ın o ihtişamlı tarihi surlarından bahsedeceğim size. Diyarbakır'ın surları yükseklik bakımından dünyanın en yüksek surlarıdır. Ayrıca beş kilometre sekiz yüz metre uzunluğuyla Çin Seddi'nden sonraki en uzun sur duvarı olma özelliğine sahiptir. Milattan önce üç bin yıl önce yapıldığı tahmin edilmektedir. Bu özellikleri dünyaca kabul görmüş ve UNESCO Dünya Mirasları listesine girmiştir. Arkadaşlar, toplumun huzuru ve güvenliği oldum olası önem verdiğim bir konuydu. Bu amaçla öncelikle polis kolejine, ardından da polis akademisine kayıt yaptırdım. Mezuniyetimin ardından İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne komiser yardımcısı olarak atandım. İzmir'de çalışmak güzeldi. İzmir'de halkın evlerini, iş yerlerini soyan bir hırsızlık çetesi vardı. İnsanlar çok huzursuz ve kaygılıydı. Bize şikayet üstüne şikayet geliyordu. Bütün ekibi topladım, hemen bir plan yaptık. Bir gece bu çeteyi İzmir'in Enişek Caddesi'nde bir kuyumcuyu soyarken yakaladık. Böylece halk güven içinde hayatına devam etti. İzmir'den sonra bin dokuz yüz seksen ikide Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'ne atandım. Buradayken bir gün yaşlı bir amca yanıma geldi. Israrla beni görmek istedi. Görüşmeyi hemen kabul ettim. Çok üzgündü. Atalarından kalma çok eski bir tüfeği, kıymetli taşlara sahip birkaç tesbihi ve el işçiliğiyle işlenmiş kıymetli taşlara sahip olan bir yüzüğü çalınmıştı. Ah Gaffar oğlum, çok üzgünüm. Onlar benim varım yoğumdu. Atalarımın bana ve benden sonrakilere hatırasıydı. Nasıl oldu bilmiyorum. Dün gece birileri eve girip çalmış. Kurbanın olayım, bulun onları, dedi iki gözü iki çeşme. Merak etme amca, sen şimdi bana olayı detaylıca anlat. Ben hemen gerekeni yaparım, dedim. Ekip arkadaşlarımla çalışarak bu tarihi eser kaçakçılarını da kısa sürede yakaladım. Amcam öyle sevinmiş ki üç gün üç gece davet vermiş köylüye. İki yıl sonra Urfa'da şube müdürü oldum. Sonrasında da çeşitli birimlere terfi ederek çalışmaya devam ettim. İşim gereği Kars'ı da görme şansım oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Diyarbakır'a Emniyet Müdürü olarak atandım. Eksik olmasınlar, duydukları saygı ve sevgiden dolayı burada bana Gaffar Baba dediler.
Burada Diyarbakır sporlu oldum. Elimden geldiğince bu takımın maçlarını izledim. Gerçekten iyi oynuyorlardı. Onlar için elimden geleni yapmak beni mutlu ediyordu. Diyarbakır'a geldiğim günden beri bu şehre hayranlığım hiç bitmedi. Gerek makamımda, gerekse çarşıda, pazarda karşılaştığım insanlarla sohbet etmek benim için ayrı bir zevkti. Emniyetteki makamımın kapısı herkese ardına kadar açıktı. Arzu eden herkes benimle rahatlıkla görüşebiliyordu. Yüz binlerce Diyarbakırlı beni uğurlamaya geldi. Güvenlik işleri, iş hayatı, terfiler, teşekkürler hepsi çok güzeldi. Benim öğrenmeye olan hevesim için de bir şeyler yapmam gerekiyordu. Bu yüzden görevimi aksatmadan üniversite okumaya karar verdim. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü okudum. Size daha önce işimi çok önemsediğimi ve sevdiğimi söylemiş miydim? İşim gerçekten benim için önemliydi. Bedeli ne olursa olsun işimi doğru yapmalıydım. Bunun için de çok çalışıp birçok büyük suç örgütünü ortadan kaldırdım. Bir gün Diyarbakır surlarının civarında yaşayan insanlar yanıma geldiler. Geceleri oralarda bekleyen çetelerden rahatsız olduklarını, dışarı çıkamadıklarını söylediler. Hele de yaşlı bir teyze var ve iki torunu vardı ki hallerine çok üzüldüm. "Evladım, ben tek olsam neyse de torunlarım için endişeleniyorum," dedi gözyaşları içinde. O günden sonra ekip arkadaşlarımızla o bölgenin güvenliğini sağladık. Bazı hırsızlık çetelerinin elemanlarını yakalayıp hapse attık. Suçlular ve kötüler her zaman karşınıza çıkacaktır. Önemli olan onlarla doğru şekilde mücadele etmektir. Burada çocukları kaybolan çok aile olmuştu. Şehir büyük ve kalabalıktı. İnsanlar endişeleniyordu. Bir anne, "Benim çocuğum bugün okula gitti. Okul kapandı ama hala ortalarda yok," diye ağlayarak merkeze geldi. Halini görseniz çok üzülürdünüz. Hiç merak etme teyzeciğim. Sadece senin kızını değil, kaybolan bütün çocukları bulacağız. Başka çocukların kaybolmasını da engelleyeceğiz. Bunun için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyorum, dedim. Diyarbakırlı çocukların güvenliği için iki küçük otomobil aldım. Otomobilleri mavi ve beyaz renge boyattım. Onları kullanma görevini de kadın polislerimize verdim. Aldığım bu araçlardan biri kaybolan çocukları bulup ailelerine teslim ediyordu. Diğeri ise dışarıda yürümekte zorlanan yaşlılara yardımcı oluyordu. Bir gün yemek için bir parka gitmiştim. Yaşlı bir çiftin yol kenarında araç beklediğini gördüm. Öyle yorulmuşlardı ki ikisinin de bacakları titriyordu. Minibüs gelince de çok zor bindiler. Yemek telaşından kimse fark etmedi onları.
Onların bu hali dedemi hatırlattı. Dedem konusu açılınca, "Bak evladım, yaşlıları görünce onlara yardım et. Ayakta duruyorlarsa kendi yerini ver," diye nasihat ederdi bana. Yine havaalanında bilet işlemleri için sıra bekleyen yaşlılar yoruldukları için sağlık problemleri yaşıyordu. Bilet almalarında ve uçağa binmelerinde onlara yardım etsinler diye kadın polisler görevlendirdim. Ayrıca yürüyemeyen yaşlılarımız ve vatandaşlarımız için havaalanına tekerlekli sandalyeler aldırdım. Yaşlılara saygı göstermenin ve onlara yardımcı olmanın önemini sizler de bilirsiniz. Onlara otobüste yer vermek, sıra beklerken önceliği onlara vermek gerektiğini bildiğinize eminim. Park ve bahçelerde yaşlılarla karşılaşırsanız onlara selam vermeyi unutmayın lütfen. Yaşlılara yardım etmek sadece onlara yer vermek ve onların ellerinden tutmak değildir. Aynı zamanda değerli olduklarını hissettirmek de onlara yardım etmektir. Çocuklar, içinizde polis olmak isteyen var mı? Siz polis olsaydınız çalıştığınız ve yaşadığınız şehrin güvenliği için neler yapardınız? Örneğin ben Diyarbakır'ın en işlek caddelerine kameralar taktırdım. Her şey yolunda mı diye gece yarılarına kadar bu caddeleri izledim. Diyarbakır halkının huzurlu ve güvenli bir şekilde yaşaması için elimden geleni yaptım. Ne ekersen onu biçersin. Ben onları çok sevdim, onlar da beni çok sevdi. Öyle ki ayrılma vakti geldiğinde yüz binlerce Diyarbakırlı beni uğurlamaya geldi. Sevgili arkadaşlar, aranızda polis olmak isteyenlere tavsiyem öncelikle işinizi sevin. Huzur ve güvenlik için halkın barış ve kardeşlik içinde yaşaması çok önemli. Bu konuda elinizden geleni yapın. Ben öyle yapmaya çalıştım.